Evet, burada <laughs> ilk hanım olarak da biz çok heyecanlıyız.
Bu kadar beklenecek.
Kendim de dahil olmak üzere sizlerle birlikte izleyeceğim filmi. Çok yoğun bir tempoyla çalıştık ve gerçekten izleyecek vaktimiz dahi olmadı açıkçası kendi adımıza. Ben çok heyecanlıyım. İnşallah geçirmek istediğimiz duyguları filmimize aktarabilmişizdir.
Efendim partnerliği soralım. Çağatay Bey'le partner olduğunuz bu filmde nasıl bir set süreci geçirdiniz? Çağatay Bey'le partner olmak nasıldı? Neler söyleyeceksiniz?
Dünya tatlısı bir arkadaşımızla tanışıp çalıştığım için çok mutluyum yıllar sonra. Bütün ustalarımızın önünde saygıyla burada eğiliyorum. Hepsinin eline emeğine sağlık diyorum. Çok mutluyum kendi adıma. Ferit arkadaşımla da burada tanıştım. Hepsiyle çok güzel bir arkadaşlık başladı. İnşallah böyle devam eder. Bu kadar.
Çağatay Bey hayırlı olsun diyelim. 10 sene sonra Beyaz Perde'de. Nasıl ikna edildiniz diye de soralım aslında.
<laughs> Eder.
Tabii ki bu arada hoş geldiniz. Bu hava şartlarında buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz. <clears throat> Ya metnin çok büyük önemi var. Senaristimiz Kubilay Bey, Kubilay Bey ellerinize sağlık tekrardan, yüreğinize sağlık.
İbrahim Bey burada.
Böyle bir metinle bizi buluşturduğunuz için.
Her ikinize de ve tüm arkadaşlarıma ruhunuzu ortaya koyduğunuz için çok teşekkür ederim.
Biz de bilmukabele. Dediğim gibi metni okuduğumda zaten çok heyecanlandım ve bütün altyapısı, tasarımı olarak, samimiyeti olarak, bende bıraktığı hissiyat olarak gerçekten bir perde filmi olduğunu düşünüyordum başından beri. Sonrasında da Polat Bey'e çok teşekkür ederiz. Böyle bir kadroyu birleştirdiği için, buradaki değerli insanlarla paylaştığım için çok şanslı hissediyorum kendimi.
Efendim aksiyon sahneleri bol oldu aslında bir film.
Güzel geçti.
Sıkı da hazırlandınız. O hazırlık sürecinde bir öğrenelim sizden aslında. Neler yaptınız, nasıl hazırlandınız?
Evet, aksiyon sahnelerimiz var. Aslında fiziksel aksiyonlar da var tabii ki ama biraz daha duygusal, daha iç dinamikler, ruhsal taraftan da akan bazı aksiyonlarımız var. Sadece fiziksel aksiyonlarla kalmıyor film. Bunu izleyince anlayacaksınız zaten. Keyifliydi bizim için. Yaz sıcakları biraz yorucu geçti. Yazın tam ortasında anons edildiği günlerde setteydik. Ama hepimiz işi çok sevdiğimiz için, çok güvendiğimiz için, inandığımız için yani elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık.
Ve Elçin Sangu'yu da sormak istiyorum efendim. Nasıl bir partnerdi sizin adınıza diyelim.
Çok uyumlu, çok memnun oldum tanıştığıma. İlk defa tanıştık, çalışma fırsatımız oldu bu projede. Çok keyifli zaman geçirdik.
Diğer oyunculara dönmeden Polat Bey, aslında baktığımız zaman bir Ustalar Birliği de karşımızda. Bu kadro nasıl bir araya geldi? Proje nereden çıktı daha doğrusu?
Valla proje, öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Daha az önce de Çağatay'ın dediği gibi yani bu akşam bizi bu hava şartlarında yalnız bırakmadınız. Çok teşekkürler. Proje nasıl ortaya çıktı? Önce Kubilay Tat'tan gelen senaryo ortaya çıktı. Sağ olsun Kubilay Tat arka arkaya 3 tane çok bomba gibi senaryo getirdi. Normalde İlk başladığımızda dijital mi veya şu mu derken biliyorsunuz ben 2 yıldan beri filmcilik yapıyorum. Daha önceki asıl işim müzik, hala müzikle devam ediyor ama sinema benim için yeni. Sinemanın yaşaması gerektiğini düşünenlerden biriyim ve sinemanın can çekiştiği bugünlerde birçok oyuncu dijital iş yaparken yani burada gördüğünüz herkes riski yani göğsüne alarak riski alarak sinemaya evet dedi. Öncelikle bunun için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü sinema bugünlerde çok zor arkadaşlar. Gerçekten zor. Ama biz sinema perdesinde izlenebilecek çok güzel bir film yaptık. Gerek Çağatay, gerek Elçin, Ferit, Barış abi, Hüseyin abi, Tamer abi, Cengiz abi sağ olsun hiç kimse, Musa abi, Musa Uzunlar hiç kimse kırmadı ve hepsi bu filme şeref verdi. Gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi bir kadro oldu. Çok güzel film oldu. Siz de izini göreceksiniz. Yani film tadında bir film oldu. 29 Ekim'de de bu arada başka bir şey söylemek istiyorum. 29 Ekim'de çarşamba günü 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda biz bunu vizyona giriyoruz.
Wow.
Ve şöyle bir şey yaptık.
Farklı bir isim.
İlk kez söylüyorum size. Çarşamba günü Türkiye'nin her yerinde bilet fiyatını sabitledik arkadaşlar. Bilet fiyatı 120 TL.
Wow.
Hangi sinemaya giderseniz gidin her yerde bilet 120 TL. Ayrıca de bir tane GSM operatörü GNC Genç Turkcell diyeyim. Onu siz artık orasını halledersiniz, <laughs> tamam mı? Bir de şöyle bir şey yapıyor. Bir bilet alan bir bilet bedava kampanyası yaptı arkadaşlar. İnsanları sinemaya teşvik etmek için. Yani gerçekten sinemaya gitmek için hem çok güzel bir film var hem çok güzel bir kampanya var.
Ve
Çarşamba günü herkesi sinemaya bekliyoruz. Film tadında bir film izleyeceksiniz yani.
peki bu kadar büyük oyuncunun kaşesi çıkacak mı Polat Bey? <laughs> Yoksa peşin mi verdi?
Bir şey söyleyeceğim. İnanın bana buradaki insanlar normal kaşeler olarak bakmadılar. Herkes sinemaya hizmet etmek için, sinemaya destek vermek için, sinema yaşasın diye herkes yani para hesabı yapmadan geldi. O kadar söyleyeyim.
Teşekkür ederiz. Sercan Bey buyurun.
Ferit Bey, siz de devam edelim efendim. Neler söyleyeceksiniz? Müthiş bir kadro.
Evet, yani mükemmel bir 4 haftalık bir çekim süreci geçirdik. Onun öncesinde hazırlık sürecimiz de oldu. Gerek Çağatay olsun, gerek Elçin olsun, gerek diğer usta aktör abilerimiz olsun. Onlarla çalışmak, bu 4 haftaya geçirmek benim için eşsiz derecede güzel bir duyguydu. Ayrıca bu kadar güzel kadroyu bir araya getirdiği için de Polat abiye hepinizin önünde teşekkür etmek istiyorum. Umarım seyircilerimiz de işimizi, filmimizi çok beğenirler ve geri dönüşlerimizi çok iyi bir şekilde alırız. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Teşekkürler. Barış Bey, hemen siz de devam edelim. Yanlış hatırlamıyorsam Medcezir'den sonraki ilk buluşma diyebiliriz aslında Çağatay Bey'le.
Evet.
Neler söyleyecek? Biraz da mikrofonlara doğru alırsak efendim sizi çok sevineceğiz.
Evet. Zordur her zaman Çağatay'ın seti. Buna rağmen geldim.
Sevgili Polat ve Senaryo kıyamadım yani. Hani Çağatay'la çalışmayı göze aldım tekrar. <laughs>
Eyvallah, sağ olun.
Özlemişim tabii. Çok candır, canımdır. O yüzden rahat konuşuyorum böyle. Ortada bir de sinema olunca iyi ki diyoruz hep. İyi ki sanat olsun, iyi ki sinema olsun. Hep güzellikler konuşalım. Yeterince zorluklar ve negativite yüklü bu dönemde. Biraz daha fazla sanat konuşmaya sanki ihtiyacımız var. O yüzden ben de koşarak geldim.
Efendim hasret gidermelerde oldum aslında diyelim sette. Çoğu arkadaşınız ama Çağatay Bey'le diyelim özellikle biraz daha mikrofonları alırsak çok sevineceğiz Barış Bey.
Evet. Yani daha yüksek sahne sesimle konuşabilirim arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Yani meslek gereği biraz zor görüşüyoruz buluştuğumuz işlerden sonra. Nadiren denk gelişlerimizde de hep bunu söyleriz oyuncular birbirine. Güzel vesile oluyor. Yeter ki hep sanatla buluşalım. Sinemayla buluşalım. Güzelliklerle buluşalım.
Bizim de beraber ilk projemiz oldu abi.
Evet, sevgili Ferit'le de aynı şekilde.
Çağatay Bey uzun bir aradan sonra aslında Barış Bey'le de tekrardan bir araya da geldiniz. O günden bugüne neler değişmiş, neler konuştunuz diye de soralım aslında.
Vallahi bayağı bir şey değişmiş aslında.
Hemen sakallara mı hitap efendim bu?
Barış abi. <laughs> Barış abi her zaman enerjisi çok güzel zaten. Barış abi girdiği ortamı enerjisiyle alır, yükseltir. Çok sevdiğim birisidir kendisi ve projede ismini duyunca ekstra heyecanlandım. Tabii ki 10 seneden belki fazla oldu bir projede yer aldık. Yani tabii anılardan konuştuk, muhabbet ettik, özleştik, görüştük. İyi ki denk gelmişiz.
İyi ki.
İyi ki varsın.
İyi ki sen de. Eyvallah.
Tamer Bey sizinle de devam edelim efendim. Neler söylemek istersiniz? Müthiş bir kadro.
Ben de sahne sesimi kullanacaktım ama Polat engel oldu. <laughs> Pardon.
Neler söylemek istersiniz efendim? Müthiş bir kadro.
Evet.
Sizin gibi bir efsane de aslında bu filmin içerisinde.
Çok, çok teşekkür ederim. Hakikaten bir kere çok iyi bir çalışma oldu. Yani yönetmenimiz Polat ve senaristimiz. Senaryo hani rolü insan düşünesi geliyor bazen. Oynar mıyım, oynamaz mıyım diye. Ama senaryoyu okuyunca oynamam lazım. Çünkü bir yandan da yaşadığımız